Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik yöntemle nasıl pudra şekeri yapılır, evde pudra şekerimiz bittiyse bunu nasıl telafi ederiz onu göstermek istiyorum. Ben aslında canımız kurabiye istemişti. Fikir oradan çıktı arkadaşlar. Her şeyimi hazırladım. Pudra şekerimin olmadığını fark ettim. Çıkıp marketten almak da zoruma gitti açıkçası. Ondan dolayı da evdeki toz şekerimle nasıl pudra şekeri yaparım hem sizinle paylaşayım hem de ben de pudra şekerimi tedarik etmiş olayım diye düşündüm. Normal bildiğimiz toz şeker arkadaşlar. İstediğiniz miktarda. Şöyle derin sıçramasına engel olacağımız uzun bir kabınız varsa eğer, küçük bir sürahi de olabilir. Nasıl uygun görürseniz. Geniş bardaklardan da olabilir. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Aslında rondodan da oluyor ama blenderla yapılanın daha ince olduğunu biliyorum. Ondan dolayı bu şekilde yapmak istedim. Size de bu halini göstermek istedim. Şöyle hafiften karıştıra karıştıra. Biraz daha. Böyle küçük küçük hareketler yaparak döndürüyorum ki her tarafı eşit bir şekilde toz haline gelsin. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. 1-2 dakika içinde oluyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık uçuşmaya başladı arkadaşlar. Kameradan tam görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereceğim size de. Gördüğünüz gibi artık un haline geldi. Bakın. Zaten kıvamından da belli oluyor şöyle dökülürken. Biraz daha ince olsun derseniz ben biraz daha ince olmasını istiyorum. Birkaç saniye daha çekmenizde fayda var. Daha ince, daha pürüzsüz bir kıvam alır.
Evet, artık tamamen bana doğru uçuşup genzime doğru <laughs> şeker tadı gelmeye başladığına göre pudra şekerim tamamlanmış demektir arkadaşlar. Şöyle döküyorum size kıvamını göstermek için. Gördüğünüz gibi bakın gayet güzel un kıvamına geldi. Zaten ikisinin arasındaki farkı yan yana koyduğumda görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın rengi beyazladı. Daha böyle un kıvamına geldi. Bu da normal bildiğimiz toz şeker şeklinde dökülüyor. Bunun elimize yapıştığını ve toz haline geldiğini görüyoruz. Evde pudra şekeriniz yoksa, pudra şekerim yok ben vazgeçtim bu tarifi yapmam demek yerine hemen blenderdan ya da varsa evinizde rondodan, hangisi varsa hiç önemli değil. Bu daha pratik ve daha ince çekiyor arkadaşlar. Ondan dolayı ben genelde bunu tercih ediyorum. Bu şekilde yapmanızda fayda var. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Bileniniz vardır mutlaka ama bilmeyen arkadaşlara da fikir olsun istedim. Hoş geldin anneciğim. <laughs> Bu şekilde. Şimdi ben bu pudra şekerimle size birazdan çok güzel harika bir kurabiye de yapacağım arkadaşlar. Bu videomdan sonraki videomu da eğer izlemek isterseniz 3 malzemeyle ne kadar kolay bir kurabiye yaptığımı siz de göreceksiniz. Harika bir un kurabiyesi yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman bu videomu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Gelin ama olur mu? Bekliyorum sizi. Kurabiyede görüşmek üzere. Herkese sevgilerle.